Hepinize merhaba Los Santos, ben Joe. Bugün birlikte Bir günlüğüne Doktor Oldum isimli serimin birinci bölümüne başlıyoruz.
De.
Yanımda Sayın Hocam var. Hocam kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, hoş geldin Joe. Ben Doktor Allison Reed, kıdemli asistan doktor olarak hastanede çalışmaktayım.
Hoş buldum hocam.
Ayrıca psikiyatri bölümüyle de ilgilenmekteyim.
Peki bugün birlikte ne yapacağız? Neler bizi bekliyor?
E, Bugün bir doktorun hastane içerisinde nelerle karşılaşabileceği konusunda programı izleyecek olan ekran başındaki kişileri bilgilendirmek ve biraz olsun bizim hayatımızın bir parçası olmanızı sağlamak için birkaç bir şey yapacağız. E, merak ettiğiniz herhangi bir soru olursa lütfen çekinmeyin, sorabilirsiniz.
Tamam hocam. Bölüm içerisinde zaten bol bol soru yönelteceğiz size. İsterseniz başlayalım.
Tabii.
Ee,
İsterseniz biraz sizi hastaneyle birazcık dolaştırayım.
olur, olur.
My teenage crush, lovely, so sad. I'm walking around my old schoolyard. A rainy day in September, I saw you were kissing with a cheerleader. You were kissing with a cheerleader. You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. But you, but you don't know me at all.
Ee, arkadaşlar ne olduğunu biliyor muyuz?
Bana mı dediniz?
Hı hı.
Evet.
Galiba elektrik çarpmış. Bir tane elektrik panosunda ufak bir temas etmiş.
Hocam yardımcı olabileceğim bir şey var mı şu an?
Şimdi şimdi önce kıyafetlerini çıkarıyoruz ki herhangi bir kanımızdan kaçabilecek herhangi bir şeyin olmaması gerek. O yüzden kıyafetlerinden kurtuluyoruz. Nabız kontrol etmeyi bilir misin?
Galiba ben işini halletmemiştim.
Hocam kötü atmıyor gibi. Yani ben buna yavaş demem. Dilerseniz siz de bir bakın ama
Bak şimdi. Nabzı kendin de kaç attığını anlayabilirsin.
çok mantıklı. Ben bir kendimle de kontrol edeyim.
on saniye, hayır on saniye boyunca kaç attığını hesaplayıp bir dakikaya çevir onu.
My school day was lonely and so blue. Just watching you from shade of glass.
Bu arada e, sizlere söylemek istediğim bir şey var. E, Allison Hoca az önce de kendini tanıtırken söylediği gibi kendisi psikiyatr. Yani insanların psikolojileriyle içli dışlı oluyor diyebilirim. Geçmişleriyle, hayatlarıyla. Hocam öncelikle şunu sormak istiyorum. E, insanları dinleyip onlara yön vermek sizi yormuyor mu?
Psikiyatri psikoloji gibi değil. Psikiyatri kanıta ve belli verilere dayanan bir bilim dalı.
Yani ikisi farklı diyorsunuz.
Yani tabii ben yapılan kan tahliline, gördüğüm semptomlara, e, aile geçmişine vesaire bakıp e, bir kişide ne, neler yaşadığını, nasıl bir durumun içinde olduğunu ya da nasıl bir psikolojide olduğunu anlamaya çalışıyorum. Psikolog arkadaşlar biraz daha rehber gibi düşün konuyu.
Anladım.
Onlar biraz daha rehber amaçlı.
Ama hı hı,
Hani gideyim konuşayım, içimi dökeyim, biraz rahatlayayım, hadi gideyim. Bizde biraz daha ayrıntılı oluyor.
ben şeyi anlamadım. Kan dediniz, kan almak. Orayı anlayamadım ben çok. Onu biraz açıklar mısınız?
Psikiyatrik rahatsızlıkların çoğu patolojik olarak kanıtlanabilecek şeyler. Bu ne demek oluyor? Senin kanındaki herhangi bir hormon, herhangi bir hücre, herhangi bir değer dengesiz hale geliyor ve senin beyninde tepki, tepkilemelere yol açıyor. Bu da senin duygu değişimlerine, e, depresyon, panik atak, Adını sen koy. Aklına gelebilecek bütün psikolojik rahatsızlıklara aslında e, bir sebebi var. Onu da kan tahlilinde görebiliyoruz. Görüntüleme, e, M R I, C, C T vesaire diye görüyoruz.
Çok havalı. Çünkü yani böyle deyince oturdu ve gerçekten unutmuştum onu. Hormonlardan tabii ki de oluyor böyle şeyler. Hormon fazlalığı, hormon azlığı vesaireyle. Yani çok havalı geldi <laughs> bana açıkçası bu iş.
<chuckles>
Çünkü yani geliyorlar, kanını alıyorlar. Sonra işte sende şu bozukluk var diyorlar. Ona göre yardımcı oluyorlar. Yani psikologları da şey yapmak istemiyorum ama daha havalı geldi bana açıkçası. Yalan da söylemeyeceğim.
Psikiyatristler ve psikologlar e, her iki tarafta birbirleriyle ortak çalışma içerisinde çalışan iki alan. Biz sadece doktoruz.
Hı hı.
Onlar e, <chuckles> psikoloji alanında e, ilerlemiş
İnsanlar.
insanlar. Onlar doktor değil. Yani tıp fakültesinden mezun değiller. İlaç yazamazlar.
He.
Tahlil yap- yaptıramazlar mesela.
Şu ilaç yazamaz mevzusu da oradan geliyor demek ki.
Psikiyatrist, psikiyatriste gelip, aynen psikiyatriste gelip e, benim böyle bir hastam var, şundan şundan şüpheleniyorum, yardımınıza ihtiyacım var deyip bir psikiyatristten yardım ister ve psikiyatrist e, de göz önünde bulundurduğu birkaç şey öğrendikten sonra evet bu kişide şunlar şunlar olabilir, şunlar şunları yaparak kişideki teşhisi koyabiliriz deyip birlikte çalışabilirler. Ve inanamayacağın kadar çok insan var.
Teşekkür ederim hocam. Hı hı.
Yani zor bir,
İnsan tipi olarak mı bahsediyoruz?
hayır, rahatsız olduklarını bilmeyen çok insan var.
He.
Ya da yaşadığı şeylerin tedavi olunabilir olduğunu bilmeyen çok insan var.
Evet, o zaman buradan da
Yolun sonunun geldiğini, işte hayatının bittiğini, motivasyonunu kaybedenler, monoton hayata sahip olan insanlar, çalışmasından bıkıp sıkılan insanlar çok geliyor. Ama emin olun her zaman bir umut vardır. Hiçbir zaman son nefesinizi vermeden hiçbir şey bitmez.
doğru söylüyorsunuz. Ee, ben o zaman buradan hatırlatayım herkese. Arkadaşlar, kendinizi hasta hissetmesiniz bile bu konuda. Bence bir görünmeniz lazım. En azından kontrol amaçlı. Mesela ben eee, tüm hayatım boyunca Eee, sürekli psikologlarla, psikiyatrlarla içli dışlı oldum. Gerek e, sorunlarım oldu, gerek olmadı. Ama sorunlarım olmasa da e, ben gelmeyi ihmal etmedim. Çünkü sonuçta aklım benim her şeyim. Onu kaybetmekten korkuyorum açıkçası. İstemiyorum da. Ve bu konuda bizden daha bilinçli insanlar var. Onlardan yardım almak da bence her şeyden daha iyi. Son toplayamadım. Özür dilerim sizden. Ama siz beni eminim ki anlamışsınızdır.
Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
İstemiyoruz. Biz teşekkür ederiz hocam, e, izin verdiğiniz için.
Ne demek, her zaman kapımız size açık.
E, sevgili izleyicilerim, sizlere de teşekkür ediyorum. E, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve e, isterseniz yorum yapmayı unutmayın. Sizin sayenizde daha iyi yerlere, daha güzel şeyler çekmeye gidebileceğiz. Teşekkürler. Tırt.